Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kutu açılımı daha yapacağız. Bu hesapta sonra bir kutu açılımımız da olabilir. Bir sürü görevimiz var çünkü. Ee, şimdilik kutularımız bunlar. Açalım bakalım neler çıkacak. Bir şey çıkmadı. Azıcık sesini kısalım. Hadi altmış iki çıkmaz. Ah be, yine çıkmadı. Şimdi son olarak hop. Hadi bakalım megalar. Oo. Altı yazdı. Altı yazdı arkadaşlar. Karakter olabilir belki. Hadi bakalım. Bastım. Squawk! Squawk çıktı. Arkadaşlar Squawk çıktı. Squawk. Squeak çıktı. Squeak. Squeak. Squeak arkadaşlar. Arkadaşlar Squeak. Arkadaşlar Squeak. Arkadaşlar Squeak. Bir altı yazdı. Altı yazdı. İnanılmaz. Bir karakter daha mı? Bir karakter daha mı? Bastım. Ka. Arkadaşlar mükemmel bir video oldu. Mükemmel bir video oldu. Gördüğünüz üzere Squawk neredesin? Squawk buradasın Squeak. Mükemmel. Hemen şunu Squeak yapalım. Hemen. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.